Valim, Sayın Kaymakamım, Meşayih-i Kiram'ın, şühedanın sayın torunları, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak başlamak istiyorum. Tabii Akşemseddin Hazretleri bilmiyorum yani bir e, yarım saate sığdırılacak bir hayat değil tabii. Ben hızlıca onun hayatı, kişiliği, ailesi hakkında konuşmak istiyorum. Onun bir de tasavvufi yönü ve tabii bir şeyhe bent olma süreci hakkında menkıbelerden de anlatarak, tabii akademik üsluptan biraz uzaklaşıp biraz da menkıbelerde özellikle Emir Hüseyin Enisi'nin Şeyh e, Akşemseddin Hazretleri hakkında anlattığı menkıbelerden de şöyle hızlıca bir özetleyeceğim. Tabii Akşemseddin'i kısaca tanıtıp ondan sonra ailesinden de bahsedeyim ki adı malum Şemseddin Muhammed bin Hamza'dır ki aynı isim Taşköprülüzade de zikreder. Akşemseddin'e niçin Akşemseddin dendiği ile ilgili de Enisi çok güzel bir anekdot anlatır ve bu anekdotun kaynağını birkaç yere de bağlar. Bunlardan biri de Hacı Bayram-ı Veli'dir. Ki tabii o e, yaptığı riyazet ve riyazetin onda değişikliği ve üzerine giydiği kıyafetten saçı başının ağarması ve o riyazetin sonucunda da bir e, nura dönüştüğünü ifade eder. Hatta Akşemseddin riyazeti e, arttırmak istediğinde de Hacı Bayram Veli der ki bir şey kalsın senden de bırak nura döneceksin, sonra insanlar defnedecek bir şey bulamayacak diye riyazeti bile kestirdiği. Dolayısıyla Akşeyh veya Akşemseddin olarak anılmasının hikayesini de menakıbında Enisi bu şekilde anlatıyor. Tabi babası da ulema sınıfından birisi, aile zaten soy itibariyle de Sühreverdi'ye dayanıyor ki Sühreverdi Anadolu'da Fütüvvet Teşkilatı'nın ilk tohumlarını atan kişidir. Bizzat gelip sultanı ziyaret eder Sinop'un fethinden sonra ve Anadolu'da Sultan'a İzzettin Keykavus'a fütüvvet şalvarını ve libasını giydirir ve ondan sonra buraya bu şeyhin eliyle ki e, Akşemseddin'in dedesi olduğunu zaten kendi eserinde de bu nesebini anlatır ve o nesep içerisinde Şahabettin Sühreverdi'nin dedesi olduğunu söylüyor ki e, o da Dua Risalesi'nde o şecereyi tam olarak da veriyor Akşemseddin Hazretleri. Dolayısıyla Fütüvvet erbabından bir dede ki o soy ta Hazreti Ebu Bekir'e kadar dayanır. Çünkü biz Sühreverdi'nin sonraki sürecini çok rahat biliyoruz ve o şecerenin Hazreti Ebu Bekir'e kadar dayandığını biliyoruz. Dolayısıyla aile olarak Şeyhler ailesi ahi ve fütüvvet erbabından olan bir aile ve o ailenin tabi babası da Hamza. Hamza e, Şeyh Şerefeddin Hamza olarak da bilinir. Hatta bu bölgede de herhalde Kurtboğan Evliyası olarak anılıyor galiba. Çünkü kaynaklara öyle de yansımış ki bir süre Şam'da kaldığından dolayı oraya nispet ediliyor. Amasya'ya, Kavak bölgesine geliyor, oraya yerleşiyor. Muhtemelen ben çok daha önceki dönemde ailenin buraya yerleştiğini düşünüyorum. Bu bölgede yaşadı, bölgeyi biliyor ve bölgede muhtelif yerlerde de iskan etmiş olması muhtemeldir diyorum. Ki e, annesi hakkında pek bir bilgi yok ama Osmancıklı olduğu rivayeti var. Ancak bu rivayetin de bir delili yok. Ki tabii o dönem kaynaklarda anne ve anneler hakkındaki yani kaynaklara çok yansımıyordu. Tabii ki biz de bundan dolayı bilmiyoruz. Doğum yeri olarak da Şam olarak geçiyor. Muhtemelen babasının oradaki e, tedris ve riyazatı sürecinde orada doğmuş olması muhtemeldir. Ama buna rağmen Osmancık'ta doğduğuyla ilgili de iddialar var. Bu da sadece iddia babında. Tabii Akşemseddin ilk eğitimini de babasından alıyor. Babasından aldığı eğitimin biz mahiyetini de kaynaklarda ve yazdığı eserlerden çok rahat çıkarabiliyoruz. Çünkü nasıl bir eğitim aldığı ilk zaten çok erken yaşlarda hafız olur. Ee, Kur'an-ı Kerim hıfzını tamamladıktan sonra fıkıhta ve usul ilminde, tabii usul ilmini herkes okuyamaz, usul ilminde de çok iyi olduğunu ve o dönemde yirmi dokuza yakın kitabı kaynak göstererek, çünkü bunları okuduğunu gösteriyor ki her yerde de bu usul ilmini, mesela cami usulü okutanların sayısı Anadolu'da bellidir. Buna bağlı olarak da muhtemelen gençlik dönemlerinde eğitimle ilgili ilmi seyahatler yapması muhtemeldir. O dönemde eğitim bir kurum içerisinde olmazdı. Bu alanda en iyi hangi hocaysa onun ayağına gidilir eğitim seyahatleri. Dolayısıyla Akşemseddin'in de bu seyahatlere katıldığını görüyoruz ki Arapçada çok iyi, nahiv konusu, sarf konusu, bunlarda çok iyi olduğunu eserlerinden anlıyoruz. Hadiste, fıkıhta, tefsirde temel İslam usulü yani ilimlerinde çok iyi, bunun yanında da tıpta da çok iyi olduğunu biliyoruz. O dönemde aranan ve davet edilen bir tabip olduğuyla ilgili de çok hikayeler var. Dolayısıyla tıp ilmi nereden aldı? Anadolu'da malum tıp konusunda da ilk fatihlerle beraber Anadolu'da yazılan ilk eser bile tıp konusundadır. İbrahim Eşref Tiflisi'nin Keşfül Akabesi tıpla ilgili, astronomiyle ilgilidir. Yani pozitif ilimler Anadolu'da ilk dönemde ilk fatihler Danişmentli coğrafyasından tutun Çobanoğullarına kadar gelin. Çobanoğulları döneminde yani Akşemseddin'den yaklaşık bir iki yüz sene önce, iki asır sene önce burada yazılan birçok tıp kitabı da var. Ki Hulasat-ı Tıp diye çok geniş ve dönemin dört meşhur kitabından Hekim Hayrettin'in özetlediği ve kendi risalelerini ve tecrübelerini de kattığı bu eseri ben Akşemseddin'in tetkik ettiğini, kendisi de zaten tıbbi tecrübelerini ele aldığı bir risalesi var malum. İlaç konusunda da çok iyi. Hatta e, o dönem yani e, Hadaik-ı Şekaik'te çok enteresan hikayeler de anlatıyor. Akşemseddin'in tıp doktorluğuyla ilgili ifadeleri var. O büyük insanın aynı zamanda mana aleminde ruh hastalıklarının da tabibi, bunu vurguluyor. Ruhla ilgili şu tür hastalıkları tedavi ederdi ama bununla da yetinmedi. O bedeni hastalıkları, maddi hastalıkların da çok iyi tabibiydi. Can veren tedbir ve tedavileri vardı. Hatta daha da ileri gider. O bilgin doktorun emriyle diyor, ta, e, birçok hastalar taze hayat bulurlar. Hatta otlar, bitkiler ona seslenip her biri ben falan hastalığının hastalığa yararlıyım diyerek hal diliyle hikmet doktoruna hitap ederdi diye bahsediyor. Tabi bu hayatı yaklaşık otuz yıla yakın böyle geçti. Bu Osmancık'ta burada medreselerde dersler verdi ve bölge halkının her türlü ihtiyacını, tıbbi gereksinimlerini ve tedavileriyle ilgilendi. Pardon. Tabi e, ilmi alanda, müderrislikte, tabiplikte belli bir zirveye ulaştıktan sonra Enisi de bunu zikrediyor. Dedi ki o ilmi batının lezzetini dimağına Gitmediği için kamil bir şeyh bulmak üzere de artık biraz daha tasavvufa meylettiğini anlatır Enisi. Bunun için de şöyle bir seyahate çıktı. Maveraünnehir ve Horasan'ı, Fars'ı gezdi ama kendine bir mürşit bulamadı. Sonra bu konuyla ilgili de Akşemseddin ikinci Beyazıt devri kazaskerlerinden Ali Efendi e, onunla istişare etti, bir mürşid aradığını söyledi. O da kendisine Kara Medrese'nin Ankara'daki eski müderrisi Hacı Bayram Veli'yi tavsiye etmiş. Ama o Hacı Bayram Veli'nin e, cer topladı diye onun yanına mürid olmaya sıcak bakmadığını anlatır, söyler. Ve bunun üzerine de Şam tarafına gitmek ister. Şeyh Zeynüddin Hafiye'nin e, Halep'e kadar gider ama o gece onun yanına uğramadan bir rüya görür. Bu hikayeyi Enisi anlatıyor. Ben kısaca geçeceğim çünkü çok zaman alacak. Enisi o gün bir rüya görür. Rüyasında boynunda bir halka ve o halkayla sürüklenerek Ankara'ya kadar getirildiğini görür. Sonra başını kaldırdığında Akşemseddin'in halkanın ucunu Hacı Bayram-ı Veli'nin tuttuğunu görünce hemen Şeyh Zeynüddin Hafi'ye uğramadan Halep'ten Ankara'ya gelir. Tabi bu bölgeye gelmeden önce de yine aynı kazaskerin babasıyla istişare eder. O da rüyasını der ki senin terakkin ve tasavvufta e, neşv-i nema bulman ancak Hacı Bayram'ın elindedir, bu rüya onu gösterir. Tabi çıkarlar, beraber gelirler. Hacı Bayram Veli'nin e, tabi o an Çubuk Ovası'nda burçak e, imecesiyle çalışırken bulurlar Hacı Bayram Veli'yi. Kendilerinin geldiğine çok iltifat edilmeyince de çalışmaya başlarlar. Öğlene kadar onlarla beraber çalışır. Yemek vakti geldiğinde sofralar hazırlanır. Yine Akşemseddin'e kimse itibar etmez. Yemekler hazırlanır. Hatta der Enisi köpeklerin yemekleri de hazırlanmıştı. Kimse Akşemseddin'i davet etmedi. Akşemseddin bekledi. Herkes sofraya oturunca da o da kelplerin yanına yanaşmış köpeklerin. Onların sofrasına uzandığı zaman Hacı Bayram Veli'nin müdahale ettiği "Hay köse bizi yaktın" diye seslenerek sofrasına davet ettiğini, sonra da şu cümleyi söylediği rivayet edilir. Zincirle zorla gelen misafirin ağırlanması böyle olur dediği rivayet ediliyor. Tabi bu süreçten sonra artık Bayramiye'ye dahil olmuş Hacı Bayram Veli'nin intisabıyla onun yanında riyazet yapmış, çile çıkarmış ve kısa sürede terakkisi çok hızlı olması bazı kıskançlıklara neden olduğu da söylenir. Ki Hacı Bayram Veli kısa süre sonra da onu Riyazatla e, yani neşri tarikat ve hakikat için Ankara civarındaki Beypazarı'na gönderir. Akşemseddin orada bir mescit ve değirmen inşa ettiğini biliyoruz ki sonra da burada çok tanınmaya başlayınca Enisi'nin ifadesiyle kesrete düşmemek için orayı terk eder. Yani çok meşhur olunca herhangi bir kibir vesaireye neden olmasın diye orayı terk eder. Bu Evlek'e gelir. Evlek ve bu bölgeye gelişinin hikayesini Enisi orada anlatır. Evlek'ten de bahseder. Evlek der e, İskilip kazasında Köse Dağı demekle maruf kasabadan Irak Dağı'nın üstünde mütevekkin bir yerdi diye bahseder. Benim merak ettiğim konulardan biri de bu Köse Dağı'nın adı, yani bu Köse Dağı'nın adı sanki bana Akşemseddin'den geliyor gibi. Bugün kullanılıyor mu bilmiyorum bu isim. E, çünkü bütün hitaplarında Hacı Bayram Veli Akşemseddin'e hitap ederken Köse diye hitap ediyor. on üçüncü yüzyıl, on dördüncü yüzyılda da bu tabir Anadolu'da çok yaygın ve değer ifade eden bir yönü de var. Eratna Bey'e de bunu kullanıyorlar. Hatta Anadolu halkı ona Köse Peygamber der hocam. Yani, yani değişmiş olabilir hocam. Yani bilmiyorum ben e, Enisi'nin rivayetinde öyle geçiyor. Acaba Hacı Bayram Veli'nin söylediğiyle bir bağı var mı bilmiyorum. Yerel tarihi bilmediğim için size soruyorum. Ki Evlek'te de bir süre kaldığı rivayet edilir. Tabi bu süre içerisinde Hacı Bayram Veli onu Osmanlı, Osmanoğulları yani Murat'la, ikinci Murat'la tanıştırır. Hacı Bayram Veli ile tanışma tarihini de biz az çok bin dört yüz on yedilere on sekizler diye hesaplıyoruz. Çünkü Murat'ın huzuruna gittikleri, Edirne'ye gittikleri tarih bin dört yüz yirmi ikilerdir. Ee, yaklaşık e, Hacı Bayram Veli ile tanıştıktan beş yıl sonra da Osmanlı Sarayı'nda da görevler aldığını görüyoruz. Tabii bu davetle gidiliyor. Hacı Bayram Veli'nin burada e, kaldığı süre içerisinde onun da bazı görevleri var. E, bu görevler içerisinde tabii ki Fatih'in kundaktayken e, onunla mülaki oluyor. Akşemseddin'in fethiyle ilgili bazı müjdeleri o zaman bu köseyle bu kundaktakine nasip olacak gibi işaretlerini Enisi zikrediyor. Sonra da malum Akşemseddin Hazretleri Hacı Bayram Veli'nin vefatından sonra, vefatı, vefatı sırasında da birçok hikayeler anlatılıyor ama tabii onlara zamanım yok, ben hızlıca geçeceğim ve böylelikle Şemsi ve Bayramiliğin şeyhi olarak buradan da bir süre sonra ayrılıyor, Göynük taraflarına geçiyor. Göynük'ten de sık sık Fatih ile yazıştığını da biliyoruz. Mektupları da zaten kayıtlarda da var. Osmanlı arşivinde de Akşemseddin'in mektupları sadece Fatih'e değil, o dönemde mektubatı birkaç, yani iki mektubu da yayınlandı zaten. Onlardan da e, ayrıntılı onlar hakkında da bilgilerimiz var. Tabii Akşemseddin'in e, İstanbul'un fethi konusunda da e, tam e, hemen hemen İstanbul Osmanoğulları tarafından defalarca kuşatıldı. Her birinin sonunda da bir kırılma yaşanıp bırakıldı. Sanki bunun aynısı Fatih'te de yaşanacaktı. Fatih Sultan Mehmet'in etrafındaki birçok kişiler de artık fethin müyesser olmayacağı konuştukları sırada Akşemseddin'in olaya müdahalesini görüyoruz ve bir mektup yazar. Mektup gerçekten diplomatik dil itibariyle de ağır bir mektuptur. Çünkü bu mektupta sultanı uyarır, sultanın yanındakileri tehdit eder ve sonra da bunun müyesser olması için sultan olarak e, ne yapması gerektiğini sert ve cezalandırarak yapması konusunda uyarılarla dolu bir mektup. Tabi burada e, Fatih Sultan Mehmet'in bu gidişatı ve kırılmayı sağlayan kişi de Akşemseddin'dir. Yani niyeti değiştirip belki de kuşatmayı kaldırma aşamasına gelmişlerdi. Kuşatmaya devam edip bu fethin müyesser olacağını ısrarla söyledi. Tabi bunun için de çok çabaladı. Fetihten önce Fatih Sultan Mehmet onu Akbıyık'la birlikte davet etmişti İstanbul'a. O fetih sırasında bazı müdahaleleri, askeri müdahaleleri de oldu. Mektubunda da bunu görüyoruz. Yine o dönemde e, yaşanan bir savaş sırasında da e, ona müdahalelerini görüyoruz. Ben özetlemek için hızlıca geçiyorum ki e, oğlu Sadullah Efendi e, fetih sırasında babasının çadırda neler yaşadığını hikayesini de anlatıyor. Fatih Sultan Mehmet de kaç kez şeyhe sorun, fethin günü ne zaman olacak diye defalarca elçi e, paşayı gönderip bunu sorduğunu da biliyoruz. Hatta oğlu der ki babamın dediği vakit yaklaştı, fetih müyesser olmamıştı. Ben de çok merak ettim, çadırına gittim ama nöbetçilere kimseyi katmayın diye talimat verince arka tarafından dolandım ve çadırda babamın ne yaptığını izledim. Babam tabii kendinden geçmiş, secdede yalvarıyordu. Sarığı vesaire düşmüş, yalvarırken buldum, dua ediyordu, yalvarıyordu ve en son Ben dedim herhalde bu iş olmayacak. İçimden öyle geçirdim. Kalkacaktım yani izlerken bırakıp dönecektim. O an babam kalktı, irkildi. Artık fetih bize nasip oldu dedi. Ben de döndüm baktım, burçlar artık Osmanlı askerlerinin çıktığını gördüm diye bunu da hikaye eder, aktarır. Dolayısıyla İstanbul'un fethedilmesinde bana göre bir sultandan daha ziyade irade koyan kişi de Akşemseddin'dir. Akşemseddin'dir. Onun için Akşemseddin'in hayatını ki Fatih bunu biliyordu ki e, kendisi İstanbul'da da durmadı. Bir süre Zeyrek'te dersler verdi. Orada kendi halkından bir mahalle de oluşturdu ama çok durmadı. Çünkü Fatih Sultan Mehmet riyazata girmek istedi. Akşemseddin Hazretleri bu senin için doğru değildir. Onun tadını alırsan adaleti terk edersin. Yani idareyi terk edersin. Senin görevin bu dedi ve kendisi de İstanbul'u terk etti. Terk ederken de Gelibolu tarafından terk edip geldi Göynük'e tekrar yerleşti. Arkasından Fatih çok şeyler gönderdi ama hiçbirini kabul etmedi. Fatih Sultan Mehmet'in fethi sırasında da yanındaki kişi yine Akşemseddin'dir. Onunla ilgili hikayeler malumunuzdur diye tahmin ediyorum. Çünkü İstanbul halkı karşılarken çiçekleri bile Akşemseddin'e sunarlar ama o padişah Sultan Mehmet'tir diye onu işaret eder. Mehmet de onu işaret eder. Asıl Fatih, asıl Sultan odur diye. Tabii ki bir süre, kısa bir süre içerisinde Ayasofya'nın mescide çevrilmesinde, sonra da bu çevrilen Fetih Camii, Kılıç Hakkı olarak çevrilen bu caminin ilk hatibinin Akşemseddin olması, tabii bunlar önemli. Fetihten sonra da orada ilk ezan okuyan kişinin de Akşemseddin olması İstanbul için tabii birçok manevi işaretlerle dolu bir şehirde bunları hep Akşeyh diye bildiğimiz Akşemseddin Hazretleri gerçekleştiriyor. Ölene kadar da Göynük'te kalır. Ee, dervişlerinin terbiyesiyle meşgul olur. Kendisi zaten hiçbir hediyeyi de kabul etmez. Sultanın gönderdiği hediyelerle ilgili neler yaptığını da en iyisi hikayelerde anlatıyor ama hikayelere vaktim yok. Kendi el emeğiyle kazandığıyla geçimini temin ettiği rivayet edilir ki tabi biliyorsunuz çok iyi bir tabip, birçok gelenler de olur. Birçok bölgeden sultanın kızını, birçok paşanın e, bizzat tedavisiyle ilgilendiği de rivayetlerde var. Dolayısıyla mikrop konusunda da mikrop ve hastalıkların bu yolla yayıldığını ilk ortaya atan alim de Akşemseddin'dir. Onun bir de bu yönü var.
Vefatını da Menakıbname çok e, enteresan ve ilginç anlatır. Ara ara hanımına takılıyormuş, sık sık da diyormuş, en küçük çocuğun Hamdi'nin diyor, yetim kalmasından korkmasam bu bir dünyayı, mihneti çok olan bu dünyayı terk etmeyi çok istiyorum diye bunu sık sık hanımına söylermiş Akşemseddin Hazretleri. Bir gün hanımı da takılmış ve tarizli bir ifadeyle demiş ki, göçerdim dersin ama yine göçtüğün yok demiş Akşemseddin Hazretlerine. Akşemseddin de demiş ki, o zaman göçelim demiş. Göynük'teki mescide bütün dervişleri, yakınları, herkesi toplamış, vasiyetini yazmış. Sonra helalleşip vedalaştıktan sonra Yasin suresini okutup sağ tarafına sünnet üzerine kıvrılıp yatmış. O andan itibaren artık ruhunu teslim etmiş ki kendi yaptırdığı bir mescidin de e, haziresine defnedildiği rivayet edilir. Ki tabii o mescit bugün Süleyman Paşa adıyla anılıyor herhalde. Evet. Ki e, bu vefat tarihi de bin dört yüz elli dokuzdur. Cemaziyel Ahir'de vefat etti. Vefat ettiğinde evlatlarından hayatta olanlar da vardı. Bu evlatlar içerisinde yedi tanesi hakkında menakıplarda bazı bilgiler de var. Onların isimlerini de biliyoruz. Hatta onların bazıları hakkında çok enteresan hikayeler de var. Sadullah, Fazlullah, Nurullah, Emrullah, Nasrullah, Nurul Hüda ve Hamdullah Hamdi'yi kaynaklar zikrediyor. Sadullah'ı Akşemseddin'in büyük oğludur. Zamanın İmam-ı Azamı diye babası da öyle görür. Hatta onunla ilgili e, hikaye de var ama ben onları hızlı geçeceğim. Çünkü e, Sayın Başkan uyarıyor. Fazlullah'la o da ikinci oğlu. Tahsille, hepsi ilimle uğraşıyorlar ve yine bu ilim yolunda mücadele ederken e, vefat ediyor. Nurullah da hakeza. Emrullah yine öyle ama Nurul Hüda'yı hemen hemen hepiniz tanıyorsunuz. Onun hakkında da menkıbelerde birçok hikayeler var ve sanırım bölge halkı da bu hikayeleri biliyor. Ki Menakıbname'de de Künhül Ahbar'da da onunla ilgili hikayeler geçer. Ki kendisi daha doğumundan itibaren keramet sahibi biri olarak da anılır. Hatta onun meşhur o ayakkabılara basarak bu cennetlik, bu cehennemlik diye çocukken, daha çok küçükken ifadelerini kaynaklar zikrediyor.
Evliya Çelebi de Akşemseddin'in bu oğlunun daha doğmadan önce ilahi bir cezbeyle doğduğundan bahseder. Ölüm tarihi pek belli değil ama İskilip'te, Evlek'te. Hikayeler hakkında çok, sadece birkaçından bahsedeyim çünkü süre de az. Bir rivayete göre bir gün Akşemseddin yedi oğluyla beraber yemeğe oturuyor. Onlara birer birer baktıktan sonra Allah'a hamdolsun diyor. Oradakiler kendisine bu kadar evlat verdiği için Allah'a hamd ettiğini düşünürken Nurul Hüda diyor ki, baba ben neden hamd ettiğimi biliyorum. Akşemseddin söyle diyor, niçin hamd ettim? Nurul Hüda da diyor ki, sana bu kadar evlat verdiği halde onların hiçbirini kalbini kaptırmadığın için hamd ediyorsun diye söylüyor ve onu da Akşemseddin tasdik ediyor. Tabi burada ifade edilen birçok işaret edilen tasavvufta noktalar da var. Yine bir gün Nurul Hüda Akşemseddin köye gitmeye karar veriyor. Nurul Hüda da gitmek istiyor. Onu götürmek istemiyor. Nurul Hüda babasına sitem ediyor. Arkasından bir ah diyor. Birden gö- göğün gürlediği ve bardaktan boşalırcasına yağmur yağdığı ve Akşemseddin'in de dönmek zorunda kaldığı rivayet edilir ki selden zor döndüğünü, zor kurtulduğunu ifade ediyor. Ama Nurul Hüda'yı hakkında Akşemseddin şunu söylüyor. Doğumundan itibaren hatta buluğa erdikten sonra bile diğer çocuklarına Akşemseddin Nurul Hüda'nın celalinden sakının diye tavsiyelerde bulunuyordu. Onun için onu sakın kızdırmayın. Onun ah çekmesinden korktuğu rivayet edilir. Küçük oğlu da Hamdullah'tır. Tabi birçok halifeleri de var.